Bir Zamanlar Çukurova YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Beni çağırmışsın abla.
Hah, gel Saniyem gel. Şu hazır çocuklar bahçede oynuyorken onların küçülenlerini diyorum toplayalım, huğlara yollayalım. Ne dersin?
Vallahi çok iyi düşünmüşsün ablacığım. Benim de aklıma geldi ama bir türlü elim gidemedi.
Kolay mı kızım? Koca çiftliği idare ediyorsun. İşin başından aşkın.
Bir de gafure edebilsem.
Hı. Ah, ah nesinin kuzusu. Bak bunu geçen ay ördüm. Bu ay olmuyor üstüne. Büyükler doğru söylermiş. Çocukların yedikleri helal, giydikleri haram diye. Büyüyorlar ya hemen.
Eli abla vallahi bebeler çok çabuk büyürler maşallah ya. Misal biz adına geçen yıl bir tane ayakkabı almıştık. Bu yıl çocuğun baş parmağı girmiyor.
Oy kuzum benim, oy kuzum. Keşke böyle büyümeseydi. Anne yok, baba yok. Fekeli dede yok.
Züleyha annesi var. Saniye annesi var. Fikret amcası var. Senin gibi bir nenesi var. Sen merak etme, Kerem Ali bizimle büyüyecek inşallah.
İnşallah, inşallah kızım.
Sen de artık hüzünlenme.
Ali Rahmet'in ölmesini bir türlü kabullenemiyorum Saniye. Ne yapacağız?
Abla daha acımız çok yeni ondan. Yani bizim görevimiz artık onun adını hayırlarla yaşamak.
Doğru söylüyorsun.
Mesela benim rahmetli Suna bibim derdi ki bu ölenin arkasından bütün eşyalarını fakire fukaraya verin. Hem hayır olsun hem de birazcık böyle acınız hafifler derdi. Ha?
Çok doğru. Ben de düşündüm ama Ali Rahmet'in giysilerini garibanlara dağıtalım dedim. O da olsaydı öyle olmasını isterdi.
Ama bir türlü elim varmadı. Fikret'ten de isteyemedim.
Ay abla Allah aşkına ben yaparım. Ben ne güne duruyorum burada? Ben sana yardım ederim.
Sahi mi?
He, ederim vallahi.
Oy kuzum benim. Bu kadar işin arasında öyle sevaba girersin ki saniye. Allah razı olsun yavrum.
Allah aşkına ablacığım lafı mı olur? Ay yeter ki senin için rahat etsin.
E hadi o zaman hemen bunları toplayalım. Bağ evine gidelim ha.
Hurçlarımı getireyim. Fadik.
Abla?
Çocuklar nerede?
Salonda Gülten meyve yediriyor.
Tamam gülüm. Kerem Ali ile Leyla'yı uyut. Adnan Paşa'ma da iyi bak he mi?
Tamam abla bakarım, siz nereye?
İşimiz var, onu halledeceğiz. Akşama ayran aşı yap çocuklara ha.
Tamam tamam yaparım.
Fadik, güneşte fazla kalmayın kızım. Tamam mı? Hadi.
Tamam Lütfiye abla, kolay gelsin.
Hadi Allah'a emanet.
Nereye gidiyorlar acaba bunlar arabayla?
Ne bileyim.
Züleyha bitti. Şimdi sırada Lütfiye var. Onu kafa kola alıyor. Ah bu saniye yok mu bu saniye? Hii, az anasının gözü değil o.
Aman bırak bırak. Az daha dolansın o Lütfiye'nin yanında. Ben şu ayağımdaki alçıdan bir kurtulayım. Bak Lütfiyeciğimi hiç yalnız bırakıyor muyum? Saniye o zaman yaklaşabiliyor mu yanına? Bir şey desene Füsun.
Ne diyeyim?
Tabii Saniye dünürünün yanına yaklaşamayacak de. Niye diyemiyorsun? Hı? Lütfiye ile dünür olmayacak mıyım ben?
Olursunuz canım. Niye diyemeyeyim? İnşallah. Sen onu bunu bırak da Betül ne diyor?
Ne için ne diyor?
Fikret için buluşmaya başlamışlar mı? Söz nişan var mı ufukta?
Sen Betül'ü bilmiyor musun? Ne kötümdür o. Ağzından kelime alınabiliyor mu acaba?
Ha. O gece o zaman onlar öylesine çay içtiler.
Bekle öylesine. Her akşam buluşuyorlar kızım artık. Her akşam.
Öyle mi?
Öyle.
Ne güzel. Vallahi çok sevindim. Gözümüz aydın. E, herhalde yakında söz kesilir.
İnşallah.
E, ben o zaman bir çay koyayım ikimize.
Koy bakalım koy.
Arkadaş diye bağrımıza basıyoruz. Ay kıskançlığına orta yerinden çatlayıverecek. Kızım Fekelilerin servetine konacak diye.
Benim güzel kardeşim. Benim kadim dostum. Kış için dikmiştim bunu. O kadar beğenmiştik. Çukurova'nın en şık ağası ben olacağım demişti. Canım benim. Ah, güzel kardeşim. Nurlar içinde uyu. Hayat işte. Kul kurar, kader gülermiş.
Allah gani gani rahmet eylesin. Bütün garibanların hepimizin babasıydı o.
Öyleydi canım benim, öyleydi. Saniyeciğim, bunları da ihtiyacı olanlara verelim de kızım. Onlar da sebeplensin.
Tamam ablacığım. Bunları da koyayım mı abla?
Yok. Bunu vermeyelim. Bu en son giydiği kıyafet. Bunu ayıralım olur mu kızım?
Bunun cebinde bir şey kalmış. Bir tane de fatura var.
Lokanta.
Ne?
Lütfiye abla Fekeli ağam Isparta'ya gitmiş.
Isparta'ya mı?
He?
Isparta'da ne işi vardı ki? Tabii ya. Tabii. Ali Rahmi.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.